Evet kıymetli dostlar, bir Medeniyet Yolcularıyla Hasbihal programında daha karşınızdayız. İnşallah bugünkü misafirimiz Türk sanat musikisinin önemli isimlerinden ve sinemamızın yeni jönlerinden olacak Necip KARAKAYA beyefendi burada. Öncelikle sizi tanımak isteriz üstadım. Buyurun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yani bu yolculuğa medeniyetimizle, mefküremizle, müktesebatımızla bizleri buluşturan bu yolculuğa bizi de davet ettiğiniz için.
Eyvallah.
Ben Deniz Necip KARAKAYA, ifade ettiğiniz gibi musikimizle, medeniyetimizin önemli unsurlarından birisi olan Türk müziğiyle ilgileniyorum.
Eyvallah.
Ama aynı zamanda oyunculuk yapıyorum.
Eyvallah.
Hayatımı sanat dallarının birçoğuyla iştigal ederek geçirmeye gayret ediyorum.
Maşallah üstad. Medeniyetimizde baktığımız zaman çok muazzam bir kadim medeniyete sahibiz. Batı'nın şu anda hala ulaşamadığı yerdeyiz. Hatta sizin de icra ettiğiniz musiki bizde tedavi olarak bile kullanılmış.
Evet.
Bu anlamda bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Musikimiz artık eskisi gibi değil maalesef. Mevcuttaki gençlere ne tavsiyeleriniz olur bununla ilgili?
Eyvallah. Evvela şunu tabii tespit etmek lazım. Cenab-ı Allah bizi hayat yolculuğumuzda fıtrata en yakın noktaya, yani kemale erebilecek şekilde bizden beklentisi Cenab-ı Allah'ın bu şekliyle bir imtihana tabi tutuyor.
Eyvallah.
Süreç içerisinde yaşamış olduğumuz ömür ne kadar olursa olsun, 70 yıl, 80 yıl yaşasak da doğduğumuz noktadaki kemale, yani fıtrata erebilmemiz bizden bekleniyor.
Eyvallah. Evet. Eyvallah.
Musiki de aslında böyle, genel olarak sanat da öyle. Üstad Necip Fazıl'ın ifadesinde olduğu gibi anladım ki hakiki sanat Allah'ı aramakmış diyor.
Eyvallah.
Eğer fıtratı arar, fıtratın peşine düşersek Cenab-ı Allah'ı buluruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Nihayet oraya gider.
Hı hı.
Süreci bulunduğumuz yüzyıldan, bulunduğumuz çağdan aslında devam ettirecek olursak da maalesef görüyoruz ki muarız ne kadar halimiz varsa fıtrattan uzaklaştığımız için.
Evet.
Medeniyetimiz özellikle musiki noktasında zirveye çıktıysa aslında muarız hallerden arındığı, kurtulduğu için çıkmış.
Evet. Eyvallah.
Batının da ulaşamamasının sebebi o.
Eyvallah.
Biz o yüzden fıtrata yakınlaştırdığımız için sanatı tedavi oluyoruz.
Eyvallah. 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 Çok güzel bir tespit. Çok teşekkür ediyoruz. Peki mevcuttaki işte gençlerin bir takım müzik aletleri, işte Batı soundlu müziklere evşirmesini bir takım gruplar işte çok hoş görmüyor. Bununla ilgili siz Ne tavsiyede bulunursunuz? Musikinin herhangi bir kullanılamaz denen alanı var mıdır üstad?
Şüphesiz bir enstrümanın dini olmaz.
Eyvallah, eyvallah.
Onu icra edenin dini olur.
Eyvallah.
Hazreti Mevlana musiki aşığın aşkını, fasığın fıskını arttırır buyuruyor.
Eyvallah.
Önemli olan icra edenin hakiki anlamda bir mümin olup olmadığıdır.
Eyvallah. Eyvallah.
Gençlerimize açıkçası bir enstrümanla ilgili bir merakları varsa şüphesiz onlara yok dememek lazım.
Eyvallah.
Çünkü musiki aynı zamanda insanın zihni melekelerini geliştiren bir bilim dalıdır.
Süper.
Bir insan musiki ile iştigal ettiğinde, hele özellikle nota okumasını biliyorsa, mutlaka hem notaya, hem notanın altında yazan sözlere, hem notanın ritmine, hem makamına, hem okurken lisanına, hem kendisine eşlik eden diğer enstrümanlara hem de dinleyenlere dikkat kesilir.
Eyvallah. Hı hı. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Eyvallah.
Böylelikle aynı anda birkaç işi yapabilme kabiliyeti gelişir kişide.
Çok güzel. Eyvallah.
Ben o yüzden özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımıza mutlaka bir enstrümana yönlenmeleri için teşvikte bulunmak gerekliliğine inanıyorum ve bu noktada teşvikte bulunuyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Ya gerçekten çok önemli bir tespit. Dediğiniz gibi hani enstrümanın dini olmaz, çalanın dini olur gibi.
Evet. Evet.
Yani o zaman elektro gitar çalmanın da herhangi bir sakıncası yok.
Hiçbir mahsuru yok üstadım.
Bateri vesairenin hiçbir sakıncası yok.
Tabii. Bakın bir örnekle aslında burayı sabitlemek lazım.
Buyurun.
Malumunuz bizler 1980'li yıllarda çevrilmiş Çağrı filmine müptelayızdır.
Evet. Eyvallah.
Bütün ümmet olarak öyle defalarca seyrederiz, her birinde farklı haz alarak.
Evet. Evet.
Bıkmayız.
Evet.
Ama biliyor musunuz, Çağrı filminin müziklerini yapan bir gayrimüslim.
Evet.
Biz o müziği işittiğimizde nasıl etkileniyoruz? Hala bile tüylerimiz diken diken oluyor hatırlayınca dahi.
Eyvallah. Evet.
Ama onu yapan kim? Bir gayrimüslim.
Evet.
Onun yaptığı ama bizim duygularımıza esir olarak yaptığı müzik bizi bu kadar etkiliyorsa, enstrümanın gitar olması, ud olması, lavta olması, cello olması çok mühim arz etmiyor.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
O enstrümanla iştigal eden kişinin kalbi önemli.
Çok teşekkür ederiz. Aynı şekilde sinema için de bunu söyleyebiliriz değil mi üstadım? Yani çünkü tarihi karakterlerin yeniden gün yüzüne getirilmesi ki bunu Batı Hollywood üzerinden aslında olmayan bir tarih üretti kendisine.
Şüphesiz.
İşte Rambo filmiyle vesaire birçok filmle aslında kendisine yalan bir tarih adletti.
Tabii.
Ama bizim yaşanmış birçok tarihimiz var. Birçok gerçek kahramanımız var.
Evet.
Bunları biliyoruz. Mesela işte ben şuna şahit olmuştum. Balkanlarda İşkodra'da Arnavut Hasan diye bilinen Taşköprülü Hasan Paşa var.
Evet.
Mustafa Hasan Paşa var. Ve bu da Gazi Osman Paşa gibi gerçekten oradan çıkmayı kendine bir zul görmüş, direniş sergilemiş biri. Siz de işte tarihi karakterleri canlandırdınız. Bunlarla ilgili neler aktarmak istersiniz?
Şüphesiz tarihimiz bizim geçmişimizle alakalı doğru bilgi birikimi elde etmemize yarayan bir bilimdir.
Evet. Evet.
Tarih böyle bir bilimdir. Tarihimiz de hakikaten şanlı destanlarla dolu bir tarihtir.
Eyvallah.
Büyük milletler aslında tarihi yazmazlar, tarih ortaya koyarlar.
Eyvallah.
Yazanlarsa onlardan sonraki gelen süreçteki insanlardır.
Eyvallah.
Biz böyle kadim bir millete sahibiz. İstanbul'un fethiyle ilgili dahi elimizde çok fazla yazılı doküman yok.
Eyvallah.
Çünkü fetih bizim için letiftahannel Konstantiniyete ve leni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşü zâlikel ceyş hadisinden ibarettir.
Eyvallah.
Bu söz olduktan sonra İstanbul'un fethiyle alakalı bir destan yazmaya gerek yoktur.
Eyvallah.
Bu da hadisi şeriftir ki baş tacı.
Eyvallah.
Şimdi buradan yola çıkarak şunu söylemek lazım. Tarihimizle aramızda kavi bir bağın olması lazım.
Eyvallah.
Çünkü bizler, merhum Münir Nurettin'in çok güzel bir ifadesi var. Sorarlar İstanbul kaç kişi, nüfusu kaç? 200 milyon der.
Eyvallah.
Şaşırırlar. Bu cevabı verdiğinde yıl 1930'lar, 40'lar belki.
Eyvallah.
Derler ki yahu 200 milyonla aynı anda bir şehirde nasıl yaşanır? O şu cevabı verir. Biz yerin altındakilerle beraber yaşarız.
Eyvallah.
Şimdi burada da öyle bir caminin yanı başındayız. Çelebi Mehmet Camisi'nde arkasında hazire var.
Eyvallah. Eyvallah.
Şuracıkta evler, konaklar, hanlar, hamamlar vesaire.
Eyvallah.
Geçmişle bir arada yaşayan bir toplum hayatı örneği var.
Eyvallah.
Peki madem böyle bir hayat var, niçin ben Ertuğrul Gazi ile birlikte bir dostluk yolculuğuna çıkmayayım?
Eyvallah. Eyvallah.
Niçin Şeyh Edebali benim yoldaşım olmasın? Niçin Sultan Abdülhamit Han benim akıl danem olmasın?
Eyvallah.
Niye Genç Osman benden uzak olsun?
Eyvallah. Aynen öyle.
Bağdat'ın kapısını açtığında Genç Osman ben yanındaydım. O çünkü beni düşünüyordu.
Eyvallah.
O yüzden Bağdat'ın kapısını açmıştı.
Eyvallah. Kesinlikle.
Ama ben bugün oturduğumda bütün işte yapay zeka ile mücadele ederken Genç Osman'ın zekasını niye yanıma almayayım?
Eyvallah.
Tarih bilinci, tarihsel işlerle alakalı yakınlık bize bu güzelliği getirecek.
Çok doğru. Evet.
İnşallah bu devam eder.
Eyvallah. İnşallah. Sizin de dahil olduğunuz işte Abdülhamit Han dizisinden yola çıkarak rahmetli Turgut Özal'ın sözü aklıma geliyor. İşte bize Abdülhamit Han'ı Kızıl Sultan şöyle böyle diye tanıtmışlardı.
Evet.
Ama Amerika'ya gittiğimde gördüm ki Abdülhamit Han üzerinden bir derslik oluşturulmuş. Osmanlı kürsüleri oluşturulmuş diyordu. Bu anlamda yeni oyuncu kardeşlerimize de tercihlerini yaparken bu yönde nasıl bir tavsiyeniz olur?
Şimdi tabii geçmişteki karakterleri kendilerine bir yönü itibariyle yoldaş olarak tayin etmeleri lazım.
Evet.
Burada özellikle hanım kardeşlerimize ve genç erkek kardeşlerimize şu tavsiyede bulunuyorum ben evvela. Malumunuz biz Hulefai Raşidin'i yakın tanıyoruz.
Eyvallah.
Onlar başımızın tacı.
Eyvallah.
Aşere-i Mübeşşere'yi biliyoruz. Onlar da gönlümüzün sultanı.
Eyvallah. Eyvallah.
Ashab-ı Güzin de hakikaten derdimizin ilacı. Biz böyle görüyoruz ama şöyle bir çırpıda sayı verin dediğimizde genç kardeşlerimize 10 tane sahabe ismi birçoğu zorlanıyor.
Kesinlikle. Maalesef. Evet.
Biz de zorlanıyoruz. Bakmayın onlara zorlanıyor dediğimize.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden diyorum ki bir tane sahabe seçin erkeklere.
Evet. Eyvallah. Aa, süper.
Bir sahabe seçin. O sizin artık bundan sonra yoldaşınız olsun.
Çok güzel. Çok güzel.
Ona danışın her şeyinizi.
Çok güzel.
Onunla yürüyün, onunla oturun, onunla kalkın.
Maşallah.
Hanım kardeşlerimize de öyle söylüyorum.
Mutlaka, mutlaka bir sahabe hanımefendinin hayatı size yoldaş olsun.
Maşallah.
Şimdi buradan yola çıkarak diyorum ki genç kardeşlerimize, eğer siz böyle bir hayat yaşarsanız çok güzel senarist olursunuz.
Evet. Eyvallah.
Çok güzel yapımcı olursunuz.
Gerçekten.
Çok güzel yönetmen olursunuz.
Eyvallah. Çok güzel.
Bakın bunlar ufak gibi görünse de hakikaten tarih sahnesindeki şahsiyetlerden biriyle yolculuk yapmaya başlamak, onun çağını bir kere bilmeyi, ondan günümüze kadar gelen süreç içerisinde geçen bütün süreci de doğru özümsemeyi gösterecek bize.
Eyvallah. Çok güzel. Eyvallah.
Öyle değil mi? Bugün mesela bir örnek vereyim.
Evet.
Nakşi kardeşlerimiz var. Halkayı çeviriyorlar, oturuyorlar.
Eyvallah.
O halkada Hatme-i Hacegan sırasında Silsile-i Şerif okunuyor.
Eyvallah.
Ve başlıyor Buhara'dan, Semerkant'tan, Hive'den, Taşkent'ten bundan yaklaşık 500, 600, 700 sene evvel yaşamış kişilerin isimleri zikredilmeye.
Evet. Evet. Eyvallah.
Ve diyorlar ki onlar isimleri zikredilince gelirler buraya. Şimdi böyle düşünsünler ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani şimdi Batı'nın saçma sapan ruh çağırma seanslarından bahsetmiyorum.
<chuckles> Eyvallah.
Yanlış anlaşılmasın.
Eyvallah.
Bizimki Cenab-ı Allah'ın izniyle yoldaşlık için bir karakteri tarih sahnesinden günümüze getirmek.
Eyvallah. Eyvallah.
Dizilerde oyuncu olmakta, senaryoyu yazmakta işte bu sürecin hakikatli temel üzerine inşa edilmiş hali olacak.
Eyvallah. Süper. Ya bu sözünüzden de Peygamberimizin şu hadisi aklıma geldi. Kim ki benim sahabemden hangisini kendisine öncü ederse ona ulaşır. Maşallah tecelli etmiş olması da ne kadar güzel.
İnşallah.
Ne kadar güzel. Çok sevindim bunun adına da. Son olarak üstadım, bizden önce bir Özbekistan seyahatiniz oldu.
Evet.
Onunla ilgili izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi dün Bursa'da konserim vardı.
Eyvallah.
Bu vesileyle orada bir televizyon programına konuk oldum.
Eyvallah.
Ve orada bana sordular, dediler ki babanız merhum İsmail Karakaya sizin için neyi ifade ediyor?
Eyvallah.
Ben dedim ki benim babam Anadolu'nun kapılarını, fetih kapılarını açan Sultan Alparslan'dı.
Eyvallah.
Benim babam Şeyh Edebali'ydi.
Eyvallah.
Benim babam Medine müdafiiydi, Mekke müdafiiydi.
Eyvallah. Eyvallah.
Ve süreci böyle anlattım. Ve dedim ki bugün İstanbul anlaşılmak isteniyorsa eğer Buhara'nın evvela anlaşılması lazım.
Eyvallah.
Bursa'nın anlaşılması için Buhara'dan Bosna'ya bir yolculuk yapılması lazım.
Eyvallah.
Semerkand'ın, Taşkent'in, Hive'nin anlaşılması şarttır. Ne için? Anadolu'yu anlamak için.
Eyvallah.
Bu vesileyle Özbekistan'a yaptığım seyahati hep böyle değerlendirdim ben. Dedim ki ben Özbekistan'a gidiyorum.
Eyvallah.
Şüphesiz benim için hayatın kalplerinden birisidir.
Eyvallah.
Öyle ifade edeyim. Çünkü büyük zevat-ı kiram oradadır. Bakın benim için bir ölçü var. Şah-ı Nakşibend Efendimizin bir sözü.
Evet.
Müridandan birisi gelir der ki efendim falanca mürşit keramet gösterir, filanca şey şu kerametiyle meşhurdur.
Evet.
Biz sizden böyle haller görmüyoruz diye sual edildiğinde der ki Hazret, evladım bu kadar günah yükü omuzlarımızdayken hala iki ayak üstünde yürüyoruz.
Eyvallah. Allahu Ekber.
Bundan büyük keramet mi olur?
Allahu Ekber.
Ya bu benim cennetim, bu benim cennetimin anahtarı.
Eyvallah.
Bu söz.
Eyvallah.
Ben bunun peşine nasıl düşmeyeyim? O yüzden diyorum ki bakın Özbekistan'ı iyi anlamak lazım.
Allah razı olsun. Evet.
Sokak sokak ezberlemek lazım, bilmek lazım.
Evet.
Çünkü biz İmam Maturidi'den öğrendik itikadımızı yahu.
Eyvallah.
İmam Maturidi kimdir?
Aynen.
İşte yanı başına gittik Hazretin Özbekistan'dadır.
Evet. Kesinlikle.
Bilhassa Gönül Sultanları Şemseddin Sivasi Hazretleri'nin şu muhteşem beytinde olduğu gibi sür çıkar ağyarı dilden ta tecelliye ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan der.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
O hanenin mamur olduktan sonra eğer Cenab-ı Allah bu gönül hanesine padişah gibi oturacaksa onun sevdikleri de oturacaktır.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bunun için Özbekistan ziyareti benim için çok önemliydi.
Evet.
Allah-u Teala tesirini halk eylesin üzerimize.
İnşallah.
İnşallah tekrarı sizinle olacak.
İnşallah. İnşallah.
Sevgili dostlar da buradan işitmiş olsunlar.
İnşallah.
Allah bizleri mahcup etmesin. Hayırla gidip gelelim inşallah.
Yani bunu siz de dolu dolu orada hissettiniz. İnşallah bizimle tekrar hissedeceksiniz.
Elbette
Yani biz de şunu söylüyoruz aslında bütün dostlarımıza. Ümmetin dirilebilmesi için İstanbul'un ayağa kalkması lazım. İstanbul'un ayağa kalkması Buhara'dan, Semerkant'tan, Hive'den olacak diyoruz.
öyle tabii. Şüphesiz.
Kesinlikle buralar hani görülmesi lazım. Çünkü bize bu coğrafyada yitirtilmiş bir özgüven var. Bu özgüvenimizi kazanabileceğimiz bir yer olarak değerlendiriyoruz. Bu anlamda siz ne dersiniz? Sizin tespitinizi son bir kere almak isteriz.
Estağfurullah. Ben rahmetli Sezai Karakoç merhumun ifadesinde olduğu gibi hakikaten yeniden bir diriliş olması gerekliliğine inananlardanım.
Eyvallah.
Herhangi bir hiziple, herhangi bir izmle bağlantılı olmadan söylüyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Saf ve tertemiz bir şekilde ben Müslümanım ve imanımın gereği budur diyerek davranan liyakatli, hakikatli Müslümanlarla olacak bu diriliş.
Eyvallah.
Bu insanlar tarih sahnesinde yaşadılar. Günümüzde de var bunlar.
Eyvallah. Kesinlikle.
Yok değiller. Allah bilmeyi, bulmayı nasip eylesin.
Eyvallah. Amin. Amin.
Allah eteklerinden yapışmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Bakın bu bir alçaklık ifadesi değil.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bunu böyle anlamasın dostlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ayak izlerine dudaklarımızı değdirip onun izini takip eden insanların da eteklerinden yapışıp yürümektir bu işin esası.
Eyvallah. Evet.
Eğer bu hassasiyet yoksa bir müminde Varamayız varacağımız nokta.
Eyvallah.
Yine Allah merhamet eder de vardırır bizi. Şüphesiz bundan şüphemiz yok.
Eyvallah.
Lakin gayret de lazım bize. Allah Teala bir cüz'i irade bahşetmiş.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Külli iradesiyle cüz'i irademizin ne şekilde olacağını bilir Cenab-ı Allah.
Eyvallah.
Bilmekte. Lakin bize düşen karınca misali doğru yerde, doğru zamanda, doğru pozisyon alabilmek.
Allah.
Bilhassa kıymetli ağabeyim, bizler zavallı insanlarız.
Estağfurullah.
Allah merhamet etmezse aldığımız nefesi veremeyiz, verdiğimiz nefesi alamayız.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah merhamet etmezse neslimiz olmaz.
Amin.
Allah merhamet etmezse dünyaları yesek doymayız.
Kesinlikle.
Allah'ın merhameti şart.
Eyvallah.
Allah'ın merhametine sığınıp yine Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi söküp ev ev sahte su şebekelerini yerine merhamet şebekesi kurmak lazım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz üstadım.
Ben teşekkür
Rabbim nefesinize sağlık versin.
Amin.
Daim eylesin. Rabbim inşallah ömrünüzü hayırlarla geçirmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin.
Gençlerimize sizin gibi üstadlarımıza, abilerimize çok ihtiyacımız var.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin cümlemize inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz biz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar başka bir Medeniyet Yolcularıyla Hasbihal programında birlikte olmak üzere Ankara'dan hepinize selamlar ediyoruz. Selamun Aleyküm.